Bakar ona beyefendi sonra.
Telefon kullanmayı bilmiyorsun. Yani suya mı soktun, ne yaptın? Suda mı bıraktın telefonu?
Ha, telefona banyo yaptırdım Mustafa. İyi mi?
İyi.
Hı. Zaten her şeye bir bahaneniz var anasını satayım.
Ne sabahtan beri yatıyoruz evde duruyoruz, bir şey demiyorsun. Akşam oluyor, yok dışarı çıkmayacağım, oraya gitmeyeceğim, buraya gitmeyeceğim diyorsun ya.
He. Akşama kadar uyuyorsun, bize hiç yardım etmiyorsun. Bak bu adam tek başına çalışıyor.
Tamam,
Böyle değildin sen, ne oldu sana bugün?
yardım istediğinizde gitmedim mi?
Hep isteyeceğiz mi Mustafa Allah aşkına?
İsteyeceğiniz tabii.
Ne demek isteyeceğiniz?
Ben ne Allah tarafından mı bana gelecek?
İstedikten sonra herkes yapar oğlum ya. Ondan iste, ondan iste, ondan iste. <clears throat> Ben zaten evi sildim süpürdüm. Yemek yapıyorum.
Yardım ettim ben de sana.
Çamaşırlar yıkanıyor. Bu adam tek başına ne kadar çalışacak? Yani yardım etmelisin.
Evet.
Bak telefonuma bak diyorum, video çekmiyor diyorum. Hiç umurumda değil. Bizim kazancımız bundan. Hemen atılman gerekmiyor mu? Onu da mı isteyeyim senden?
Duruyor mu yoksa öyle?
Hı?
Donuyor mu yoksa?
Ne bileyim ben.
Ya bir şey yok, çekiyor ya, aradım bir sesi olmuyordu.
Bak sabah da dedim sana, sabah da dedim.
Ne sabah da dedim anne.
Çekiyor gibi görünüyor, çekmiyor.
Çekiyor denedim ben. Aşağı ineceğim diyorum, telefona bak diyor, onu yap diyor, bunu yap diyor. Ya sabahtan beri söyle de yapayım da.
Hep ben haksızım Mustafa, hep ben haksızım.
Ne kadar yağmış ya. Şuna bak. Gaziantep.
Ben gidiyorum anne iş.
Mustafa bir yere gitmek yok, yok.
Ya ne demek yok?
Yok, inekler sağalacak.
Sağ.
Bak buralı, ben burayı mı toplayayım şimdi, inekleri sağmaya mı gideyim oğlum? Bak dayın da burada, konuşalım.
Ben yanında şey yapma.
Ya yok senin yanında değil de abi. Bu
Ya arada bir geliyorlar dayı buna. Bu böyle işte şey yapıyor.
kaç gündür böyle yani.
Konuşup konuşup duruyor işte.
<clears throat>
Bir geliyor böyle Efe'leri, Afakanları basıyor buna.
Bana değil mi? Size hiçbir şey olmuyor.
Ha bana.
Siz olduğunuz yerde böyle duruyorsunuz zaten, mumya gibisiniz maşallah. Ben inek mi sağayım, kedilerimi doyurayım, köpeklerimi doyurayım, tavuklarımı doyurayım.
Onlara giderken ben yem veririm şimdi kedilerle köpeklere.
Bu adam ne yapsın? <clears throat>
Kedilerle köpeklere yem veririm.
Bugün bir yere gitmek yok Mustafa.
Ya niye yok? Ne yapacağım ben evde?
Gitme.
Sabahtan beri evdeyim zaten.
Ha evdesin, yattın işte, onu diyorum, lohusa gibi yatağını dedim ki bu dedim şey yatağı ne zaman kalkacak Mustafa dedim.
Ha topladım.
Yatak kaldırmıyor. Bak dayın kalkıyor hemen topluyor yatağını.
Ben de topladım.
E deyince topluyorsun, bir kıymeti yok. Ben sinirleniyorum bu sefer.
Demek ki sen söyleyince ben yapıyorum.
Niye ben söyleyince işte anneciğim?
Bir sebebi yok.
Allah Allah. Hiçbir şeyin sebebi yok ki zaten. Hep sebep benim.
Ne yapmamı istiyorsun ya? Ne yapayım Allah Allah? Ne yapacağım da yaranacağım. Zaten bütün gün evdeyim.
Bir yere gitmiyorsun bugün.
Hep buradayım. Hiçbir zaman bir yere gitmiyorum ki. Hep evdeyim zaten. Bugün bir yere gitme, yarın bir yere gitme. Şunu yap, bunu yap. Ne zaman dışarı çıkacağım ben?
Müsait olduğun zaman çıkacaksın.
Ne zaman işte onu söyle.
Sen hep müsaitsin, hep dışarıdasın zaten Mustafa.
Hayır dışarıda değilim ya. Ne zaman dışarı çıktım ben?
Evet. Dün gece kaçta geldin Mustafa?
Yolda kaldım da geç geldim.
Ha beni de uyutmadın.
Ha.
4'te yattım, 7'de kalktın. Ben sana gitme demedim mi? <clears throat> Dedim mi demedim mi ya söyle.
Dedi.
E sonra anne seni dinleseydim keşke gitmeseydim. Bir şeyler bir şeyler.
Tamam arada sırada olur öyle şeyler ya.
Of. Abi üzüm yesene.
Ben çay içiyorum ya.
Vallahi iyi.
Vallahi ben çay içiyorum.
Bak sofra duruyor, hiç el atmıyorsun.
Ne yapayım anne sofraya ben?
Topla, yıka bulaşıkları.
Tamam bulaşıklarımı <laughs> yıkayacağım ben, iyi misin sen?
Gülme Mustafa, bak benim sinirlerimi bozma.
Atarsın makineye yıkanır, Allah Allah. Ben elimde mi yıkayacağım bulaşığı?
Vaktim yok işte atmak için.
Niye yok canım, biz suya tutacaksın, atacaksın makineye.
Bak şimdi ineklere gideceğiz, sen aşağı gideceğim diyorsun.
Evet. İneceğim aşağı, ne yapacağım?
Pişkin pişkin de cevap veriyorsun ha gerçekten, maşallah sana.
Ya suç mu işledim ben? Niye pişkin cevap vermeyeyim ya?
Senin her günün suç zaten.
Niye, ne yaptım?
Hep gezmelerdesin. Arayıp bulana aşk olsun. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. İşim var yarım saat sonra, işim var bir saat sonra.
Of.
Ha odun gibi yakıyorsun içimi, ha odun gibi.
Sana sıcak gibi bunaltıyorsun böyle beni.
Tabii doğrular bunaltır Mustafa.
Evet, doğru, doğru.
Ha. Hemen atarlanıyorsun, sinirleniyorsun.
Ya ne sinirleneceğim? Sen sinirleniyorsun. Ben bir şey mi dedim sana ya?
Ben sinirlenmem. Abi saat kaç ya? Kaç oldu saat hakikaten?
7'ye geldi. Ne oldu?
Sordum ya.
7'yi 5 geçiyormuş.
Hı, tamam.
Ben gidiyorum anne.
Mustafa otur.
Ya çek elini.
Ya!
Ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
Oo. Şş, az bir buz koy bayım hele. Ağrıyor mu?
Gidiyorum ya ben. Abi terliğimi versene.
Geç şuraya geç.
Yok gidiyorum ben.
Buraya gel.
Yok yok gidiyorum ben.
Buraya gelsene.
Terliğimi getir bana. <laughs>
Lan dur.
Ay. Ay. Ay şaka yaptık abime. Ay canım benim ama ağlayacaktım az daha. Ay buz koyuyor diyor. Ay. Ay. Şimdi izleyelim neler olmuş. Ay Allah'ım yarabbim. Ay ay. Ay senin yanında hiç tartışamıyoruz öyle. Hiç tartıştık mı? Ay durdursana. Şimdi abimin öte dönmesini bekliyoruz, dönmüyor. Ama hiç konuşmadı. Ay Allah'ım üzüldü muhtemelen çok. Bir şey de diyemedi. Ben şimdi dedim kalkar gel lan sen niye anana vurdun falan der diye bekliyorum. Hiç kıpraşmadı.
Ya şimdi
Peşime falan gelmesini beklemedim diye.
<laughs> Ay canım benim ya. Hiç karışmıyor.
Ya şimdi ben de yani ben de oraya şey yaptım düşündüm.
Zor durumda kaldım. Ana gözleri kan çanağı oldu yemin ederim. <laughs> Ana. Ben bir de gitsem buradan mı giderim?
Ya işte
<laughs> Cem ağlıyor mu?
Alıyorum.
<laughs> Ay canım ya, Allah korusun ya. Ay. Oy.
Hmm.
Kötü ya. Şimdi böyle şeyler var. Bunlar moda gündemde. Vuruyormuş gibi yapıyorlar kayınçosunun yanında falan. Bazıları çok kötü tepki veriyor. Biz de abimin tepkisini ölçtük de hiç <laughs> kıpraşmadı bile.
Demek ki onların hepsi kurguymuş.
<laughs> Aynen kurgu da. Yok kurgu değil. Çoğu kurgudur da.
Evet,
Ama böyle orijinal de yapanlar var. Ama merak ediyorum abim ne yaptı ben oraya yatınca falan. Ah canım benim. Güzel abim benim. Canım benim.
üzüldüm ben de.
Üzülme be. Sonu şakaydı güzel. Ya vursaydı gerçekten? Ki asla vurmaz tabii ki.
asla.
Ya olur ya insanlar yani işlerine gelir, haline gelir.
Ha, yok ya. Eline vurdu Mustafa geçerken. Şimdi dedim suratıma vurmuş gibi yap dedik.
Şöyle yaptım elimi.
Ondan sonra ama abim bir türlü öte falan bakmıyor. Cama falan baksa fırsat kolluyoruz da.
Aynen o öte dönmüyor. Annem de beni dürtmeye çalışıyordu ara.
Ha,
Ben de kalktım. Hani elini uzatmasını şey yaptım.
<laughs> ha,
Böyle işaret yaptım.
aynen.
Sonra elime var.
<laughs>
<laughs> Ondan sonrasını bilmiyorum ne oldu.
Dedim sakın ha gülme, ciddi dur, sinirlen dedim. Allah'ım yarabbim. Aşkım. Ay. <laughs> Hadi dayına bir çay koy yavrum. Çayı soğumuş.
Var şeyim var ya.
<laughs> Soğumuş soğumuş.
Ya ya dökme dökme.
Valla.
Vallahi dökme.
Ay. İşte böyle biraz duygusal, biraz komik <clears throat> oldu.
Ben iniyorum aşağı.
Siz de sevdiklerinizi böyle deneyebilirsiniz.
<laughs>
Tabii ki çok sinirli biri varsa onun yanında yapmayın. Kesinlikle tahammül etmeyecektir. Canım abim benim.
Ben de tahmin etmeyecektim zaten.
He?
Ben de tahmin edemiyordum da.
He. Sen nasıl sessiz kaldın ben gerçekten.
Yani şimdi benden şimdi yani şimdi biliyorsun
Çünkü evet.
o yüzden fazla şey yapmak istemedim.
Evet. Mustafa'ya kıyamadı.
Aynen. O yüzden
Sinirli diye.
ya şimdi sinirli ben de sinirliyim buna bakarsan. Ben
Evet.
Evet.
de çok tersim. Onun için bazı konular olduğu için
Ama Allah'tan buz koy elinin üstüne dedin. O kadar şapırtı hızlı geldi herhalde. <laughs>
Elim yandı benim.
Ay, suratıma yapacaktı ama işte sen dediğim gibi bir türlü öteye bakmadı.
O yüzden yoksa.
Canım benim. Neyse, Allah'a emanet olun. Ben de gerçekten ağladım ha orada, yemin ederim. Ay öyle bir şey Allah yaşatmasın hiçbir anneye.
Amin. İnşallah.
Şakayla bile. Gerçekten. Bunlar bir oyundu abime. Şimdi Musti ile ineği sağmaya gideceğiz.
Ben iniyorum aşağı.
Ben arkam dönük orada Musti ile mesajlaşıyorum.
<laughs>
Sinirli ol. İşte öte baktığını kolla falan. Bak ne yazmışım bakayım. Dur. Dur. Bak. Ben gidiyorum de yok diyeceğim ben de. Uzat konuyu diyorum. O öte falan bakınca abim vur eline hızlıca. Bana vuruyormuş gibi. Gülme, sinirlen. <laughs> Bak aha. 18.59 7'de 7'de 19 19. Ay işte böyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın.